İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Helal mukaddes, helal.
Gelin çocuklar oturun.
Yok, oturmadan önce sizinle bir şey konuşmak istiyoruz.
Ay, boşanıyor musunuz?
Hamileyim.
Ne?
Ne? Kimden?
Şaka şaka.
Çok şükür.
Yarından sonra Selim'e sünnet ettiriyormuşuz.
Çok erken.
Hayatta olmaz, nasıl hazırlanacağız? Bilmiyorum ama babamla Fatih böyle bir sünnet düğünü organize etmişler. Benden habersiz.
Ya ne düğün manyağı adam bu Şevket Reis. Yani Orhan'la Selin'i beceremedi, şimdi toruna sardırdı. Allah Allah.
Çocukluğuna inmek lazım hayatım. Kim bilir ne problemleri var.
Düğünü Şevket Bey mi yapıyor?
Evet babaanneciğim.
Bu hiç münasip değil. O düğün burada yapılmalı.
Yani işte reis babam. Biliyorsun babaanneciğim.
Reis babam demek ne demek? Çocuk baba evinde sünnet edilir oğlum. Sen Selim'in babası değil misin?
Benim. Benim.
Ama dedesi de Derin Şevket. <laughs> Madem konuştuk konumuzu artık yiyebiliriz değil mi?
Gelin çocuk.
Kalk, orası benim yerim. Kalk. Kalk, en sona geç.
Orası da benim.
Gel Orhan, gel. Gel yanıma gel.
Kiminle konuşuyordun sen? Niye ben gelince telefonu kapattın? Ne oluyor?
Fadik'le konuşuyordum Fatih. Konuştuklarımız bitti, o yüzden kapattım.
<laughs> Şaka yapıyordum canım. Sen de beni sorguluyordun ya.
Çok komik.
Zeynep neyin var senin yine? Ha o kolye mevzusuysa ben onu çözeceğim sana. Söz verdim.
Ne kolyesi be? Benim hayatımdaki bütün problemler seninle mi ilgili olmalı Fatih? Ha? Benim hayatım senden mi ibaret? Her şey sen misin?
Ertan mı?
Ne Ertan'ı?
Ne bileyim.
Ağzından yel alsın. Benim derdim kendimle. Ya öylece evde oturup duruyorum. Yaptığım hiçbir şey yok.
<laughs> Kıyamam ben sana. Ne yapmak istiyorsun? Söyle bakalım.
Bilmiyorum. Ama evde oturdukça da saçma sapan şeylere sarıp duruyorum.
Hı.
Acaba diyorum Meryem Hanım'ın iş teklifini kabul etsem.
Yok. Meryem yok. Meryem yok. Babaannemi duydun işte, ne dedi?
Bu benim kararım Fatih.
Tamam senin hayatın, senin kararın sonucuna razısın. Ama yani bak hem babaannem istemiyor hem de...
Hem de kim?
Ben razı değilim. Ya Zeynep gel bizim şirkette çalış işte.
Ay yok. Zaten sürekli dip dibeyiz. Bir de orada mıç mıç mıç. Ben hiç sevmem öyle şeyleri.
Tamam Meryem Hanım olmaz ama.
Ben Gülsüm Sultan'ı ikna ederim gibi geliyor. Sen merak etme.
Zeynep... Sen Gülsüm Sultan'ı ikna edersin de ben reis babamı nasıl ikna edeceğim? Zeynep!
Ha?
Uzun mu işin?
Haliyle Fatih bütün gün evin dışındaydık.
Ha iyi iyi. O zaman uzun uzun düşünürsün bu Meryem Hanım mevzusunu. Ha?
Fatih ya sen böyle rahatlatıcı bir müzik açsana.
Ne yapayım?
Ya müzik aç, müzik ses olsun.
Ha sen bu yarım kalan mevzumuz için. Tamam ben açıyorum hemen şimdi müzik. Sen o zaman düşünme Meryem Hanım. Çık hemen kısa kes tamam. Bu nasıl bir renk ya? Efendim reis baba.
Damat. Nasıl? Aranız düzeldi mi?
Yani işte tam olarak düzeldi denemez. Yani işte Zeynep tam affetmedi. Babacığım senden de bir şey rica edeceğim. Bundan sonra böyle karışık kuruşuk işlerinize beni alet etmezseniz sevinirim.
Tamam damat, uzatma ya. Düzeldi mi? Düzeldi.
Babacığım onu diyorum ya tam düzelmedi işte.
Olur olur. Sünnet telaşı filan düzelir gider. Nasıl, hazırlıklar oluyor mu?
Henüz o konuda bir şey yapamadık babacığım. Yani Zeynep bir yaptıralım diyor, bir yaptırmayalım diyor. Böyle kafası karışık bu aralar.
Bana bak damat. Bu düğün yapılacak. Çocuğun kıyafetiydi, mıyafetiydi, kıvır zıvır, kirvesi, her şey tamamlanacak. Anladın mı?
Aa daha kirve vardı değil mi? Neyse onu bir ara halledeyim ben o işi.
Sana güveniyorum damat.
Reis babacığım çok seviyor beni sağ olsun.
Tembel herif ya.
Kirve.
Efendim?
Mete.
Ya Fatih ne söyleyeceksen çabuk söyle, benim çok işim var ya.
Şey... <laughs> Yok canım yani halini hatırını sorayım demiştim.
Ya bırak Allah aşkına, sen benim halim hatırımı ne zaman sordun ki? Bir işin olmasa aramazsın sen beni. Söyle hadi çabuk, ben yoksa mülakata geç kalacağım ya.
Şey diyeceğim. Kirvem olur musun? Şeyin yani benim o oğlanın kirvesi.
Kirve mi?
Kirve kirve.
Ya yok kanka, benden kirve falan olmaz ya. Ben ne anlarım? Ben şimdi giderim orada başıma bela açarım falan. Gerek yok.
Ya niye bela açılsın ki?
Ya Fatih, ya beni bu kadar oyalıyorsun. Ben bu meslek hayatıma başladığım gün bitireceğim her şeyi ya. Kapat.
Ne mülakatı bu? Nereden çıktı?
Fatih benim para kazanmam lazım.
Peki nereyle görüşüyorsun?
Sen çok bilmezsin. Bu çok köklü bir şirket değil. Böyle bilgi işleme birini arıyorlardı. Ben de bir gideceğim görüşeceğim işte.
Ha. İyi iyi görüş görüş. Haberini bekliyorum kirvem. <laughs> Tamam.
Tamam kankacığım, veririm veririm. Sana haber veririm. Hadi sana kolay gelsin.
Kirve de tamam.
Kızım kadının bir ofisi var. Ya İstanbul böyle ayaklarının altında. İnanılmaz bir manzara. Efendim Fatih?
Aramadın beni.
Arayacak mıydım?
Evet. Sürekli birbirimize rapor vereceğiz dedik ya. Bak ben şu anda arabadayım. Yalnızım. Birkaç küçük işim var. Onları halledip geleceğim. Sıra sende.
Peki. Meryem Hanım'la görüştüm. İş teklifini kabul ettiğimi söyledim. Şimdi Fadik'leyim. Kahve içiyoruz. Buradan da gidip alışveriş yapacağız. Tamam mı? Artık ilişki boyutumuz bu mu yani?
Evet öyle Zeynep'ciğim. Yani özgürlük bize yaramadı. Bundan sonra böyle işte. Ben seni bir saat sonra tekrardan arayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sana da hoşça kal. Şapşal ya.
Siz de iyice vur deyince öldürüyorsunuz be güzelim ya.
Hı?
Ayol kazık kadar insanlarsınız. İyice liseli aşıklara dönmüşsünüz siz ya.
<laughs> Ya ne yapayım o arada gördün.
Aa, tipe bak. Aa, tipe bak, ağzını burnunu topla kızım. Hizaya sok şunları. Aa, asıl şapşal sensin ya.
Ya tamam be. Biz hesabı alabilir miyiz?
Alırız alırız.
Bayağı güzel şeyler aldık ha.
Fatih değil mi o ya?
Evet o. Hani eve gidecekti?
Ama işim var demişti.
Kuyumcuda mı? Şimdi anlarız.
Merhaba, iyi günler.
Buyurun efendim.
Ben bir şey soracaktım. Bu kolye buradan alınmış. Bunu kimin aldığını öğrenebilir miyim?
Buraya onlarca kişi gelip bir şeyler alır. Hangisini hatırlayayım ki?
Beyefendi bakın, bu kolye benim direkt adresime, evime geldi. Yani illaki biliyor olmanız gerekiyor.
Bakın beyefendi, bizim böyle bir hizmetimiz yok. Belli ki bunu alan sizi tanıyan bilen bir kişi.
Efendim?
Alo. Ne yapıyorsun bakalım? Rapor vakti.
İyi, iyi. Birkaç küçük işim vardı da sonra eve geçeceğim.
Neymiş bakalım o iş?
Ya anlatırım sonra.
Yo, ben şu an bilmek istiyorum.
Ya ama bak bu mesele... Ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun burada Fatih?
Ya işte kimin aldığını öğrenmeye çalışıyorum. Siz beni mi takip ediyorsunuz?
Hayır tabii ki de biz alışveriş yapıyorduk. Söylemiştim sana.
Ha.
Enişte kim almış bunu?
Beyefendi hatırlamadığını söylüyor.
Bir sürü kişiye mal satıyorum burada. Takdir edersiniz ki.
Boş ver Fatih, hadi yürü gidelim.
Ya Zeynep ama ispatlayacağıma söz vermiştim sana.
Ya önemli değil. Geçti gitti artık. Hemen sana inanıyorum zaten. Ayrıca çok da zor değil yani kimin aldığını düşünmek. Baksana. Ne yazıyor üstünde sence?
Ha, inanıyorsun yani.
İnanıyorum, hadi.
E tamam o zaman canım. Gidelim hadi.
Aa bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Kolyeyi unuttunuz.
Boş ver.
Aa durun bir dakika, ne boş veri. Ayol dünyanın parası bu ya. Heba mı olsun? Bozdur bozdur başka bir şey alalım.
Al senin olsun.
Ne diyorsun lan?
Hı?
Enişteciğim sen ne diyorsun?
Al Fadik bozdur bozdur harca işte.
Ay ama şey bu çok pahalı bir şey bu.
Ya canım biz mi verdik parasını? Gerçi biz versek de fark etmez. Yani canın sağ olsun senin.
Bir dakika Fadik, sen ne yapıyorsun ya? Onun boynuna mı takacaksın? Saçmalama, üstüne İrem yazıyor bu kolyenin.
Ne olmuş? Zeynep şunun güzelliğine bak ne olur. Sadullah yazsa ben gene bunu takarım.
Fadik gerçekten yani bacak kadar boyun var, türlü türlü huyun var. Ben anlamıyorum seni bazen.
Ya niye öyle diyorsun? Ben bulandırırım bunu ya.
Hadi hadi hadi.
Ya ne olmuş ki?
Hadi bakalım at adımını bakayım. Hadi bakalım gel babaanne. Gel gel gel. Hadi tay tay. Aferin. At adımını. At bakayım. Hadi bakalım gel gel gel. Haniymiş babaannesine?
İyi akşamlar. Merhaba.
Merhaba. Bak anne gelmiş.
Merhaba.
Biz de yürütelim diyoruz onu, iyi mi?
Merhabalar.
Hadi bakalım yürüyordu.
Ay aşkım sen ayakladın mı? Oh benim seni.
O ben anneni yerim seni.
Bana da bırak azıcık ya.
Ya bu çocuk gitgide babasına benzemeye başladı.
Aa, yok artık daha neler. Bu ne ki ayol? Fatih çok güzel bir çocuktu. Genleri güzel. Benden almış.
Anne.
Ya baba ben de sen deyince fark ettim. Şimdi sünnet kıyafetlerini falan da bir giysin. Tam abimin sünnetlik fotoğraflarına benzeyecek.
Hı?
Selin, Fatih'in sünnet fotoğrafları duruyor mu?
Durmuyor, yaktım ben.
Durmaz mı? Yani duruyordu ama sağ olsun abim sakladı, bulamıyoruz.
Saklarım tabii. Herkese gösteriyordunuz.
Fatih, ne olur o fotoğraflara bir ben de bakayım lütfen.
Ya saçmalama Zeynep, olmaz.
Ya ben de çok merak ettim enişte ya.
Sen neyi merak ettin benim sünnetliğimi ne yapacaksın?
Düğünü nasıldı?
Dur dur tamam boş ver, biz buluruz nasılsa. Biz müsaadenizle gidip biraz odamızda hasret gidermek istiyoruz.
Evet. Hasret giderelim.
Senden bahsetmiyordum Fatih. Oğlumdan bahsediyordum.
Tamam hadi çocuklar.
Naz naz yapıyor. Utandı sizden.
Ay benim oğlum bu paçozda ne buluyor? Anlamıyorum ki.
Bazı şeyler 30 yıl geçse de anlaşılmıyor. Değil mi Fehmi?
Efendim anneciğim.
Çok haklısınız anneciğim.
Ay ne zor uyudu Selim be. Vallahi onu uyutayım derken ben uyuyakalıyordum ha.
Nasıl geçti Meryem Hanım'la görüşmen?
İyiydi. Nedense beni gördüğüne çok sevindi. Ne zaman istersen başlayabileceğimi de söyledi. Ama ben kararsızım.
Ne oldu ki?
Ya bir hata yapmaktan korkuyorum.
Niye hata yapasın Zeynep? Merak etme, ben güveniyorum sana.
Sen güveniyorsun da ben kendime güvenmiyorum pek. Yani böyle bir şey yaparsam.
Allah Allah. Mesela?
Mesela şirketi zarara uğratırsam.
Yani Zeynep'ciğim sen merak etme. Muhasebe müdürü olmadıktan sonra, öyle çok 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 büyük hatalar yapmadıktan sonra hiçbir şirket zarara uğramaz.
Peki ya çok çok büyük bir hata yaparsam?
O zaman da arkanda ben varım, korurum seni.
Oo, yandık o zaman desene.
Allah Allah. Kalk bakayım sen oradan.
Ne?
Kalk, bu patron koltuğu. Ben patronum, sen de benim çalışanımsın. Geç bakayım, otur şöyle. Hazır mısın?
Hazırım.
Zeynep Hanım, nerede bu evraklar?
Ben burada yeni olduğum için tam yerlerini bulamadım.
O evraklar benim istediğim zaman masama gelecek.
Ne bağırıyorsun be?
Ne yapıyorsun Zeynep?
Ay müdür bey daha yeniydi getirirdi.
Fatih bana bak. O koltukta yani patron koltuğu mudur nedir? Orada her kim oturursa otursun benimle bu şekilde konuşursa ben ona haddini bildiririm.
Aferin kız. Bildir tabii. Ama kovuldun.
Ne?
Prova 2. Toplantı yapıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Konsantre ol.
Konsantre.
Evet. Markamızı daha da ileriye götürmek için yeni fikirlere açık olmalıyız. Fadik Hanım, değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Bu konuyla ilgili Zeynep Hanım'ın da tecrübelerini dinlemek isteriz. Buyurun Zeynep Hanım.
Bence de markamızı daha da ileriye götürebilmek için yeni fikirlere açık olmalıyız diye düşünüyorum.
Ne yapıyorsun Zeynep?
Senin fikrini destekliyorum.
Yani yenilikçi fikirlerden bahsediyoruz. Sen papağan gibi beni mi destekliyorsun? Ne diyorsam onu mu söylüyorsun? Biraz kendin ol, kendin.
Aman be! Ben vazgeçtim. Başka bir iş bulacağım kendime.
Yok yok, eve ekmek getiremez bu.
Ay Fatih biraz daha mı çalıştırsaydın ya? Ay tamam gerilmeyin ya ne olur. Hadi bari bir film izleyelim lütfen.
Zeynep!
Ne?
Yaz kızım. 40 kilo çimento.
Ah. Ne izliyoruz?
Bence ya Love Again'i ya da Sen Benimsin'i izleyelim. İkisi de çok güzel romantik komediler değil miydi?
İkisi de süper.
Aynen.
Tamam.
Evet kızlar, mısırlar hazır, buyurun.
Teşekkür.
Evet. Al bakalım. Bak patlamış mısırın, en sevdiğin dostun, dünyanın en tatlı görümcesi ve dünyanın en yakışıklı kocası yanında. Var mı başka bir isteğin?
Var.
Ne? Hemen söyle yapayım.
Ay canım nasıl pasta istedi.
Tamam. Hemen şimdi arayayım, sipariş vereyim gelsin.
Aa, bir dakika ya. Olmaz ya, ne sipariş vermesi? Biz yapalım.
Biz derken?
Hepimiz?
Yok arkadaş yok. Her şeyi ben yaptım zaten. Yani ben ayrıyeten pastadan mastar anlamam. Beni karıştırmayın.
Bir dakika Fatih, bu neyin artistliği acaba? Sanki sen yaptın her şeyi. Güney'e yaptırmışsındır.
Ya niye günah yapsın? Yoktu günah bir kere. Her şeyi ben kendi ellerimle yaptım. Pastayı da siz yapın. Tabii yapabilirseniz. <laughs>
Aa, bize laf mı soktu bu?
Hı.
Evet ya. Evet evet. Laf soktu bize ya.
Bana bak Şekercizade.
Hı.
Helva senin işin olabilir ama pasta da bizim işimiz. Değil mi Fadik?
Tabii ya. Karşınızda diplomalı pastacı duruyor. Yani aslında öğrenci pastacı ama.
Kızlar, kalkın da şu adama pasta nasıl yapılır gösterelim.
Evet ya, gösterelim ya. Gösterelim.
Hı, kalkın.
Gösterelim tabii ya.
Biz gelince haber verirsiniz.
Görürüz. Tabii becerebilirsenizmiş. Görürsün sen.
Yani ne izleyeceğiz ya?
Ve karşınızda pastaların efendisi. Ta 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 tam.
Esmer'in bombası.
Bir şey demeyecek misin?
Yani böyle bir...
Ya tamam evet. Görüntüsü çok iç açıcı olmayabilir. Elimizdeki kısıtlı imkanlarla böyle bir şey yaptık ama önemli olan tadı.
O zaman bir tadalım Zeynep'ciğim. Tabii.
Bence de. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi tat bakalım. Gör bakalım.
Ver ver.
Ver. Ver bakayım.
Ver bakayım.
Bir çatal versene. Al canım. Olmamış mı? Ya. Ya.
Ya harika olmuş. Zeynep versene bir tane daha.
Güzel olmuş mu?
Dur ver bakayım bir. Allah ya. Ya kızlar bu harika olmuş.
Hay dayanamayacağım.
İşte bazıları yapamayacağımızı, beceremeyeceğimizi düşünüyordu ama bu işler belli olmuyor.
Bir şey diyeyim mi? Hayatımda yediğim en güzel pasta. Yani yapım aşamasına şahit olmasam bunu sizin yaptığınıza hayatta inanmam. <laughs> Bir şey değil mi?
Vah.
Holdingi falan bırak. Bir tane pastane aç. Bir aya kalmaz çok ünlü bir pastacı olacaksın.
Yok canım. Yani o işler öyle kolay değil. Evde pasta yapmaya benzemez. Bunun daha dükkanı var, vergisi var, muhasebesi var, ustası var, pazarlaması var. Oo var da var.
Usta benim.
Tamam, benim de çevrem var. Pazarlamada sıkıntı çekmeyiz. Sen de işletmeci olursun.
Ya.
Ha, şirketi kurdunuz hemen.
Yok canım.
Hı-hı.
Bakma sen bunlara ya. Hem ben artık bir iş kadınıyım arkadaşlar lütfen. Benim bir döpiyesim falan var yani. Benim iş hayatım, kariyerim tamamen döpiyesim üzerine kurulu.
Ya Zeynep çok güzel olacaktı ama.
Fadik, Meryem Hanım'ın iş teklifini daha yeni kabul ettim. Gidip ertesi günü vazgeçtim mi diyeceğim kadına?
Evet.
Yok öyle şey. Ben Zeynep Şekercizade ilk günden işi bıraktı dedirtmem.
Senin o şekercizade diyen ağzını öperim.
Ya Fatih.
Gel.
Sonra sonra. Aa. Ben Şekercizade dedim değil mi?
Evet, öyle dedin.
Ya ne diyeceğim?
Ay bir an böyle söyleyince garip geldi. Yoksa da biliyor musun ne diyecektim?
Gel. Ne zaman yaptın?
Ya senin de zamanlaman hep bir şeyle hatalı ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.